Herkese merhabalar, Teteoka Games'e hoş geldiniz. Ben Doğukan. Kaldığımız yerden devam ediyoruz diyemeyeceğim çünkü ben bayağı bir ilerledim arkadaşlar. Aa, bir gün ben bilgisayar falan sıfırlamam gerekti. Hatta bir buçuk gündür onunla uğraşıyorum. Aralarda oyuna girdim, oynadım. Tam seriyi bırakacaktım. Dedim ki yani Doğukan dedim, seri çünkü çok sıkıcı bir yere gidiyor askerlerimiz. Yani biz en son bu tepededik. Dedik yani çok sıkıcı bir yere gidiyor çünkü sürekli olarak kuzeyte vuruyorum, Sturcu'ya vuruyorum, baş edemiyorum. Askerlerim sürekli ölüyor, seve geri dönüyorum. Abart dört beş saat belki altı saat bir savaştım, kafayı yedim. Tam çıldırdım ben yani. En son oyunu sileceğim duruma geldim. Sonra durdum durdum. Pen Country'yi sen çıktı arkadaşlar. Geldim Pencon'un lordlarıyla kapıştım. Ikın akın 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 savaştık savaştık durduk. Sonra Pencon'a geçtik. Baktım düşmanım kalmadı etrafta, gelmediler. Geldim burası erzaklarını bitirdim. Hani şey yaptım, kuşatmaya aldım, duvarlarını yıktım, insanlar öldü falan ıvır zıvır yaparken savaş savaş savaş. Ben deli gibi savaştım ve burayı aldık. Tam diyeyim hani buradan bari video çekeyim dedim, tamam mı? Sonrasında ama buradan buraya girdik de Sturgiye benim düşmanım. Kuzey benim düşmanım. E geldi Sturgiye falan saldırmaya başladı. Birkaç kişi saldırıldı buradan. Onunla savunduk ettik. Sonra barış yaptım. Kuzu, Kuzu, Kuzey'e gittim. Kuzey'le barış yaptım. Düşmanım kalmadı. E buradan da bana seksen doksan tane bana şey gelmişti. Aha, milis tutsağı gelmişti. Onları da kullanmış oldum. Sonuç olarak artık bir şehrimiz var. üç yüz milise elli tane garnizon dediğimiz şey. Ben milislerimi garnizon bıraktım. Başka hiçbir asker almıyoruz. Hiçbir asker almıyoruz. Sadece milis takılıyoruz. Aa, geldim buraya. Atölyelerim var şu anda. Ama bunlar çalışmaya bıraktılar. Çok iyiydi aslında bunlar da. Niye bilmiyorum. Yani çözemedim. Çözemedim cidden. Niye böyle bir şey yaptığını. Yani cidden anlamsızca, tamam mı? Bak bu çalışmayı bıraktım. Bu ço iki tane kil üreticisi var. Yani girdiler kil yiyordu, çıktılar çömlek, tamam ama iki tane kil var, yok satılmıyor. Benim bir tuhaf bir durum var burada bir köy halkı için. Aa, bir de benim üç tane köy olduğu için belki ondan dolayı beslenmiyor da olabilir. Onu çözemedim. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Benim hiç elimde aa, şeyim kalmadı. Tutsak milisim falan kalmadı. Milis sıkıntısı yaşıyorum. Ve Lageta'da tam benim imdadıma yetişti. Ha, bu arada şey Penko'nun üç tane şehir olduğu için bana günlük iyi para bırakıyor. Yani geliyor. Bir tane kervanım var. Orada onu hallediyoruz. Aa, Lagete kendimi almayacağım aslında. Zaten almaya falan çalışmayacağım da. Bizim kervan bu. Yani almaya çalışacağım çünkü zaten arkadaşlar refah çok düşük. Her şey sıkıntı.
Forgive me what may seem to be an abundance of caution.
Şöyle ben şimdi bunu saldıracağım bunlara. Tamam mı? Sebebi ise şu. Yanlış oldu. Yani topluca gelmelerindense ben bunu tek tek araya alayım. Çünkü ben bunların köylerini bayağı bir tarumar edeceğim. Köylerini tarumar edeceğiz. Bunu yıkacağız, parçalayacağız. Bu arada bilgisayar sıfırlamıştım dedim size. Aa, onunla ilgili nasıl diyeyim? Şu anda şöyle bir durum var. O B S ilk kez deniyorum burada. Umarım videoda bir sıkıntı çıkmaz. Tabii ki yani öncesinde şey yaptım. Aa, kendi sesini falan bir denemiş oldum. Piyade şimdi bir sald-, piyadeyle bir saldırıyorsunuz, tamam mı arkadaşlar? Aklınızda bulunsun. Piyade kalkan duvarı ya. Kalkan duvarını bozmak istemezsiniz. Oh yeah. Sonra okçularla yollayın. Çünkü okçular önden çok hızlı gidiyor. Ya bu da bize sorun çıkartabiliyor. Bu liderler mi ya? Aa, öldü. Ya benim zırhım güzel gibi de eksilerimiz var yani. Tam istediğim kıvama gelemedik. Zırh konusunda hala sıkıntım var. Çünkü bir level askere bana fazla vuruyor. Bu sizden önce bir de şey yaptım. Vlandia'nın bir köyüne saldırayım dedim. Tam kalesini al-, alabilir miyim acaba diye. Başaramadık, o imkansız bir şey geldi bize. O çok sıkıntı. Ama çözemedik işte, bakalım. Bir tane kale alabilirsem ticaretim çok ilerleyecek. Çünkü bana bağlı köyler yok şu anda. Bana bağlı köyüm olsa aa, güçlü olacağız ama maalesef o konuda eksiğimiz var şu anda. Ha, bir dondum geldim. Bizim adamların armoru var değil mi? Evet. Bak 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 ölüyorlar. Bak, ölmeyin lan. Lan okçul milisler ölmeyin. Lan, abi milisler ölmeyin. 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 Milisler ölmeyin. Tamam. Tamam. Arkadaşlar. Tuttum. Aa, vuramadım. Bana ölmek istemiş. Bana ölmek istemiş. Bitti tamam. Level aldım. Puan aldım. yüz seksen altı, iki yüz yirmi. iki yüz yirmi beş olsun da bir çift silah. Kendimizi görelim. Gel gel sen artık benimsin. Gel. Ağzı yüzü yamulmuş, şuna bak. Milis var mı? Ah, çok severim. Bir tane milis. Benim adam bayağı öldü bu arada adam. <gasps> Dur lan. Ne alaka? Heh. Katafrank zırhı geldi. Güzel güzel. Güzel elbiseleri giyip kuşanacağım. Senin yanına geçip sana bakarsam Allah senin cezanı versin. Buraya milislerini mi alsam sadece diye düşünüyorum bir.
Yani yağmalı yağmalı. Asker gönder. Bir tane ölümümüz var olsun. Dedim de çok da bir şey gelmedi arkadaşlar. Neyse gel. Yağmalı bakayım şurası. Malzeme gelecek mi? Bak bizim kervan geçiyor. Güle güle kervan. Lagate'nin asilleri bak bak bu da diğer, bu da eski asiller. Neyse sorun yok. Benim derdim yok bu kadar. Benim arkadaş işim milislerinizle. Aa gel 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 gel. Yoran kanka. Gelsene. Yağmalı. Yani otomatik yolda ben uğraşamam o kadar. Ben yaşlandım. Bu muydu? Ben şimdi bunun için geldim bu kadar. Bu kadar az milis için geldim arkadaşlar. Yani cidden derdim bu muydu ya? Dur veya dur gibi. Yağmalı bakayım burası. Ne malzeme gelecek acaba? Domuz momuz falan gelecek mi malzeme bakalım. Hem denemiş oluruz. Hmm. Çok da kötü gelmiyor gibi diyeceğim de bilmiyorum ya. Vallahi yakalayabilecek miyiz? Yakaladık. Yakaladık. Gel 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 gel.
If you please.
Gel gel sarışınım gel. Ben sana aşığım gel. Gel gel gülüşüm gel.
Shield so spread the field! Attack!
Komple saldır. Komple saldır. Hatta bizim mesafe uzun ya.
My troops!
Piyadeler şey yapsın. Zırhsız bir şey. Kalkansız ilersin bakayım biraz. Zaten biz bu adamları yeneceğiz. Orası Allah'ın emri. Rakipte kırk tane imparator okçusu var. Geri kalanlar bir level adamlar falan. kırk okçu var sadece. iki level'lık yani. O biraz sorun. Çat diye ortadan bir yardım mı? Abi yardım lazım mı? Çünkü ben sizi yardım. <laughs> İğrenç espriler. Gel bakayım buraya. Gel gel. Sen liderlersin değil mi? Ne yapmış? Ben gel. Gel bir şey diyeceğim. Kanka tut bakayım şunu. Tutamadım. Tutamadım lan. Ay bunu böyle beceremedi ya.
Infantry!
Cut them down! Uh, infantry over shield wall!
Ya ah. O shield wall'da yaparım, yoluma da bakarım demişler. Vuramadık ya. Peki. Ben biraz bir içeriden geçeyim bakın bunların. İçinden geçeyim. Oy üç kişi öldürdüm. Bana güzel bir balta lazım bu arada. Bu balta o kadar işimi görmüyor yani. Yani tabii ki bu da iyi. Güzel vuruyor, fazla vuruyor ama bir savaş baltası vardı. Benim bir önceki şey serim vardı. Aa, yağmacı serisi vardı, bahsetmiştim. Orada bir savaş baltası var. O balta çok iyiydi. Yani hasarı bundan kesici olarak değer olarak otuz falan daha fazlaydı. Boyu da biraz daha uzundu. Ki böylece bu yerdeki adamları yaparken daha iyi vurabiliyoruz adamları. Vurabiliyor idik. Puan kaç kazanmışız? Ah beş tane oldu. iki yüz yirmi beş olmuş. Abi sen bir gel bana. Hmm, milis okçusu bir tane. Bir tane milis olmaz beni üzüyor. Bak o kadar adamsınız. Bir milisiniz yok mu yani sizin şimdi? Bak, koca koca adamlar milis. Köy yağmalı ne? Bunun erzağı biz. İtlik şerefsizlik değil mi? Öyledir. Bak birliğimden kaçmış. Vatan haini FETÖ'cüler. Bir F beş atarım, yoluma bakarım. Geliyorum birazdan. Şey geldim arkadaşlar bakın. Bunun puanı vereceğim. Çifteli silahla artı on hasar diyor. Bir de burada saldırı yüz yirmi beş zırh delme diyor. Bak zırh delmek çok önemli oyun sonu. O yüzden maalesef bunu seçiyoruz. Bu önemli. Bu önemli. Yani bunu alınca çok daha güçleneceğiz. Alt taraftan da bunlar var. Şimdi şunları toparlarsak kendimize geleceğiz. Ya biraz bir şeyler almadık ama yani bana pek gelmiyor bunlar. O yüzden gel şuraya. Bir kenti kuşatalım bakalım. Ne çıkacak bahtımıza. Bir dakika. Q, Qyaz. Qyaz altta. Ha, Qyaz'a gidelim mi? Bir şey diyeceğim. Biz bir Kuyaz'a gidelim. Biz bir Kuyaz'a gidelim. Niye? Hiç. Çünkü şey, ara, Asaray'ın milisimiz yok. Asaray'ın milisimiz olsun bakalım biraz. Deneyelim onları. Bir de onun tadına bakalım. Atölye gelirimiz yok. Atölye gelirimiz çöp diyor. Ruşen iyi gidiyor musun kanka? İyi gidiyor. Kervan kaç para getiriyor? Abi kervan üç tane adamdan daha fazla getiriyor. Bak. üç tane şeyimiz var bizim. Aa, atölyemiz var. üç atölye bir adam tutamıyor. Bu arada Kiyos'un refah çok düşük ya. Garibim.
Yine benimkinden fazla bu. By the way. Bunu ayrı bir seviye alacağım. Çünkü biraz sıkıntılı olabilir diye düşünüyorum şu an. Şu anda birden öyle düşünüyorum. Bir ticarete girelim öncesinde. Satalım malı mülkü. Okey. Geldik.
Uh, greetings, my.
Merhabalar. Sen kimsin? Talep bildireceğim. Teslim ol. Aa. Ya şu tuşa sinir olurum ya. Tekrarlıyorum, teslim ol. Geber. Kötü kötü pis. Hmm. Kötü kötü iyi laf söyledim mi? Söyledim mi?
So move! Don't stand apart!
Acema sıra askeri falan var.
Foot forward! Infantry, make a line! Give 'em hell!
Aslında saldır hepsi ya. Saldır saldır saldır. Bak. Kalbura bastı yer misin? Gel. Gel gel. Ay vuramadık ya. Abi aslında vurduk, canımız hasarımız etmişti. Baltayı değiştirmek istememin sebebi bu. Çat aradan bir tıraş ettirdik. Balta arasından kaçtı. Aa milis okçusu. Ok çok severim. Ver ver ver, bol var. Bol var. Hep hepsi milis olsun. Bana lazım abi, lazım. Ekmek arasına koyuyorum onları, güzel gidiyor. Çekirdekle çekirdek kola gibi. Ben niye sapıtıyorum ya? Bana milis verin.
Footmen! Onwards!
Alırım böyle ipini. Keserim böyle <clears throat> ipini.
Infantry! Move! Forward! So get moving!
Benim aklım var lan. Kim bu? Ha benim benim adamım bu. Kanka merhaba. Hayır bak, kalkan koruması verdik yani. Bir şey diyeceğim. Abi deve. Deve. Kafaya tek attırdık. Yani
Soldier! Soldier! Onward!
bizim okçuya saldırıyor. seksen tane okçumuz var yine. Saçma salak seviyesiz de olsalar.
Bir dakika, sen bu lejyoner nereden buldun kardeşim? Sen kimden çaldın lejyoneri? He? Allah'ın arabı. He? Sen kimden çaldın lejyoneri? He? Söyle bana söyle. Sen kimden çaldın lejyoneri? Söyle bana söyle. He? Kimden çaldınız bunları? Söyle bana söyle. Beri gel beri. Biraz öldük tabii. Ya siz hala sıkıyor musunuz lan? Aa. Bak hala sıkıyorlar. Bitmedi mi arkadaşlar? Vuramadım. Dar geldi sana Ankara, al şahsiyete kaçmış Osman'a, ye çek çek dünya hatırında vurdu orada bir aşırı oy. Milis okçusu bir tane aldık. Milis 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 yok. Benim işime gelen gelmiyor bunlar. Bunlar da aldık. Bunlar tamam, bunlar tamam, bunlar. Para etmiyor bunlar. Kapandı. Çok güzel. E bir daha girelim buraya şimdi hızlıca. Ne bu? Yok yok. Yok bir şey yok bir şey yok. E köyü almadım. Geliyoruz. Girdik savaşımıza, koyduk düzenimizi. Oh yeah yeah yeah. Ne kadar da güzel dedik. Mızrak askerlerimiz çok iyiler. Hani çok iyi durumdalar. Bu kadar fazla okçumuzun birikmesi çünkü mızraklarımız hep ölüyor. Birazdan gelelim. Asker iyi misin? Değilim. Ne demek değilsin? İyi misin? İyiyim. Emin misin? Sen deliyorsun. Komutanım baltayla vuruyorsunuz. Tamam. Düşman da sana vuracak baltayla. Güçlü ol. Güçlü müsün? Komutanım güç. Bakayım. Kalkan işe yarıyor mu lan? Komutanım namlun ucu tutmayı. Ayağından yiyor musun bakayım ok? Vuramadık. Aferin, yemiyorsun. Tam vuramadım değil yani. O yemiyor. Okçular. Gelin bakayım bu tarafa doğru. Biraz sağa doğru kayın. Çekirdekleri çitleyerek vuralım biraz daha biz gülerek. Taş atıyor bize karşı. Hoppala ve de cuppala. Bir şey ben biraz bunlara karşı vurayım da biraz vurayım da. Bizim adamlar çünkü on sekiz kişi patates olurlar burada. Uf. Çayır çimen geze geze. Ooo. Çayır çimen geze geze. Oo, öldüm ben. Uf.
Biraz dayak yedik. Bizim okçular aldı da. Mızrakçımız çok az ya. Bir de kalkanda kırılıyor gariplerim. altı tane şehidimiz var. Hmm. İşte bu beni üzer. Karşısında kaç tane aldık? Karşısında dokuz tane aldık. Çok da verimli değil arkadaşlar yani. Neyse gel bakalım. Kaydettik yani. Bundan sonrası geri dönüş yok. Ama malzeme geliyor ha. Aa. Aa Hüsnü Fulk. Aa. İyi malzeme geliyor bu arada. O bütün, bütün her şeyi insan çıkartıyor, fark ettiniz mi? Deli gibi insan çıkıyor memlekette. Ben bu köyü alacağım kendimi. Ta Orse. Pardon, pardon, pardon. Bak Batanyalılar. Şu malzemelere baksana. Hmm. Şuna basıyorum ki yerleşkeden şunu olsun. Bakayım bu gelir mi? Yağmalamamız alabilir aslında. Elimizde olsun bakalım biraz dur. Çok iyi yağma aldım ya. Aklıma geldi. Vallahi bir köy patates. Köy yağmalı. Bunu asker gönderir. üç askerim ölecek. Ha üç tane yaralandı. Çok güzel. Bak bu temizdir ha. Bu başarıdır arkadaşlar. Hepsini aldım, mutluyum. Sev atalım. Biraz şunu yakalamaya çalışıyorum. O yağmadan vazgeçtim. Yakaladım. Come to come to baby come to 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 to.
Stop there.
Biraz şimdi defansif ilerleyeceğiz ama bu- burada. Çünkü çok sıkıntılıyız. Ha, sebebini biliyorsunuz arkadaşlar niye sıkıntılıyız değil mi?
Charge! Soldier! Get onwards! Footman! Soldier!
Adamıma vurdum. Arkadaşlar bir ok sıkmaz mısınız?
Soldier! Engage!
Yani bunun boyu biraz büyük olsa işte. Diyorum sana yetmiyor yani. Olay o.
Soldier! War! Give 'em hell! Troops! On infantry forward!
Kabulesine vurdu. Lan deve. Devenin bu arada boyu büyük ya. Hı hı. Ha, biraz ok atın. Ha, evet. Oklayın arkadaşlar. Bak milis okçusuymuş. Çok güzel. Ama bunlar ölüyor. Yani bunların ölmemesi gerekiyor bakın. Bak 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 bak. Devesi düştü. Bak devesini öldürüyor devesini. Bu kadar milis okçusu nereden bulmuş bu ya? Diyen kişiye bak. Bir, bir de bana bak. Bir de bana bak. Yani bunu diyen benim ben. Nereden bulmuş bu kadar milis okçusunu arkadaşlar ya? O ben hiç bulamıyorum. O sırada bütün milis okçuların ben. <laughs> Ha, iki, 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 iki şeyimiz var. Şey yaptım. Tüh, bari onu öldüreyim. Ha, yine, yine bana girdiler. Neyse.
Müthiş milis okçusu aldık kendimize. Tamam. Ben bunu F beş ederim arkadaşlar. Hadi açın. Şimdi şöyle şuraya bakalım. Lagate'yi almamışlar. Lagate'yi alacaklar. Tamam mı? İlla ki alacaklar Lagate'yi. Biz biraz buraları devam edelim. Yürüyelim bakalım. Burada yağmamızı bir geri döndük. Evet. Burası da böyle. Bu arada bunları yapma sebebim şu. Zaten ama hem serserilik falan kasılı. Kabul. Buna kabulüm bu arada. Hem de yanlış oldu. Şöyle arkadaşlar, hem de adamlar burada daha kolay şekilde alsınlar. Ya ben burayı almak o kadar çok istemiyorum. Aslında almak istemiyorum, vazgeçtim almaktan. Çünkü başta dert. Ben sadece Batanya'dan şu an ilerleyeceğim. Ufak bir şehir. Azıcık işim kaygısı başım. Belki bizim oralarda şey alırım. Bir tane kale alırım. Bilmiyorum hani. Vlandiya'dan falan veya Vlandiya'ya başka bir saldırabilirse oradan bir kale alırım. Tam dibinde Apkomarı var ya, dibinde kaleyi alırsam benim için mükemmel olur. Veya üstündeki bir kaleyi alabilirsem. Aa, çünkü bizim için yararlı. Bayağı yararlı hamleler olacak onlar. Şöyle hani yani o köyler bizim ana şehrimize bağlanırsa gelirimiz çok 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 artar. Bakalım. Garios diyor ki Garios vasalı olup olmayacağını diyor. Garios, Garios beni çağırıyormuş. Ben de diyorum ki tabi efendim. Ta, Garios gelsin ayağıma. Ben bir de Garios'un ayağına geçirmişim. Bak ben. Ben koskoca Asuman Sultan Han Hazretleri. Yani salak salak konuşma. Salak salak konuşma. Neyse. Çok da sağlam vurma vurma geldi ha malzeme olarak arkadaşlar. Bakın. Gerçekten bir vurma elli beş tane vurmamız var. elli beş elli beş. Burası şey oldu hani biz tam hani askeri olarak bize fazla vermedi. Kabul. Ama yemek olarak bayağı verdi. Evet ya para olarak bayağı kazandırdı bizi. Bir F beşe basacağım. Bakayım bana kontrata çıkacaklar mı? Çıkmazlarsa bir de burayı yağmalayalım veya böyle bırakalım.
Stop there. Who are you?
Oh yeah.
It is better we know each other's names, even if we fight.
Kontrata dedim direktman çıktılar. Ya gel barış yapalım ya, vazgeçtim gel. Yapılabiliyor mu? Yok. Şeytan diyor ki hepsinin kellesini al. Peki bir şey merak ediyorum. üç kişi dört kişi. Ben şimdi bunları öldürsem bu kale benim mi olur?
Buraya aldılar mı? Lagete'yi hala almamışlar. Ama Canvers isyanlarda. Hmm, burada bu Toros Kalesi ne alaka Batanya'nın ya? Batanya buraya ne ara geldi? Oyun biraz değişik ilerliyor. Şu Upcomer veya Aster, Leontek, şu hatta şu üç bilim olsa var ya. Neyse. Bir tam savaş, illa savaşçılar arkadaşlar. Asker kaybedeceğiz ama savaşçıyız yani. Ya da belki geri de dönebiliriz. Belli değil. Geliyorum birazdan. O savaşta vazgeçtik arkadaşlar. Bakın olay ne biliyor musunuz? Burada şehir, tamam mı? Bak. Garonto Kalesi. Ticari olan yer Sargot. Sargot nerede? Bir kale, iki kale, üç kale ötesinde. Normalde Orta'ya bağlı biliyorsunuz. Bu yüzden de benim burada sadece bu köyler bana bağlı. Upcomer'i alabilirsem bu ikisi bana bağlı olacak. Leontek alırsam bu ikisi bana bağlı olacak, tamam mı? Aster'i alırsam bunlar, yani bu kaleleri alırsam benim bu şehrim mükemmel para getirecek. Ama bunu almak için de benim Vlandia'ya savaşmam gerekiyor. Vlandia popom benim yemiyor. Açıkçası doğru. Tamam. O yüzden bir ayarlama yapmamız gerekecek bizim. Bakacağız. Vlandia olmadı. Şu batı matı saldırabilir diyeceğim. Batı sana patates olmuş. Oha, batı batmış. Neyse. Hepsi ve daha fazla başka bir bölümde arkadaşlar. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Ama bir sonraki bölüm çok daha tatlı olacak. Size söz verebilirim. Bay bay.